La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. Bu besteyi yazıyorken gene geldin aklıma. Hayalin vardı karşımda ama yoktun yanımda. Gözlerim aradı seni, tutamadım kendimi. Ağlamayla barıştım, inan unuttum gülmeyi. İkiye geliyor saat, abi bir masal anlat. İçinde mutluluk geçsin, sonra bir şarkı patlat. Damara girdim harbiden, açın bir de etkinden. Hevesli sandım bu aşkı, çekip gittin inceden. Korkma kalbim, bu da geçer, ilk kez aşık olmadın sen. O giyer beyaz gelinlik, sana giydirir kefen. Hayatımız soldu gitti acılarla dertlerle. Her zaman yalnız kaldık biz kurulan hayallerle. Sordum seni görenlere, ne yapar o ellerde? Bir daha aramam diyormuşsun kardeşlerime. Bu sözleri duydum şimdi dilimde var son cümle. Aramazsan arama yar, sanki çok da. Aramazsan arama yar, aramazsan arama. Zaten aşklar kolpa olmuş bu yalancı dünyada. Aramazsan arama yar, aramazsan arama. Zaten aşklar kolpa olmuş bu yalancı dünyada.